Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün dört Şubat Perşembe günü iddaa programında seçmiş olduğum iki adet karşılaşmam var. Bu iki adet karşılaşmayı çok güzel bir şekilde analiz edip sizlere paylaşım yapacağım. Öncelikle seçmiş olduğum iki adet karşılaşma günün güvenilir, günün gelmesi muhtemel olduğunu, günün güzel karşılaşmalar olduğunu düşünüyorum. Güzel karşılaşmalar seçtiğimi düşünüyorum. Umarım seçmiş olduğumuz karşılaşmalar bana, takipçilerime, üyelerimize, bizi sevenlere, bizi destekleyenlere, bu videoyu izleyenlere kazandırır. Öncelikle arkadaşlar dün neler paylaşmıştık onlara bir isterseniz bir göz atalım. Öncelikle şu an saatimiz sabaha karşı saat altı. Konuşamadığımız, hatalı kullandığımız kelimeler, cümlelerimiz varsa herkesten özür diliyorum. Çünkü bu saatte bir video çekiyoruz, ister istemez konuşma şeklimiz, üslubumuzda bir hata olduysa tekrardan özür diliyorum arkadaşlar. Öncelikle dün karşılaşmalara hemen bir göz atalım. Sonra hemen seçmiş olduğumuz karşılaşmalara değineceğiz. Öncelikle arkadaşlar bizleri Instagram'dan takip etmeyi mutlaka unutmayın. Instagram hesabımız bu şekildedir. Bizleri buradan takip ettiğiniz sürece her zaman paylaşmış olduğumuz taktik videolardan, kupon videolardan, her şeyden haberdar olursunuz. Ücretsiz bir şekilde bizleri buradan takip etmenizi istiyorum. Bu ricamı da kırmazsanız sevinirim. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, hemen karşılaşmalarımıza geçeceğiz. Bekleyin, sıkılmadan hızlı bir şekilde videolarımızı sizlere paylaşacağız. Ee, öncelikle arkadaşlar bu videoya bir beğeni atmanızı istiyorum. Sadece bir beğeni arkadaşlar. Yani ben sizlere bu videoyu izlerken şuraya gidin, buraya gidin, şu siteye üye olun demiyorum. Tamamen bir beğeni atıp geçmenizi istiyorum. Bir beğeni atmak zor olmaması lazım. Yani her videoda bunu dile getirmek istemiyorum. Çünkü yani siz de işiniz yoğunluğunuz, birçok sıkıntınız olabiliyor. Evet, unutuyorsunuz. Arkadaşlar unutmazsanız çok çok sevinirim. Sadece bir beğeni atmanızı istiyorum. Öncelikle dün neler paylaşmıştık? Fulham Leicester City karşılaşmasına biz bu maçta iki takımın da çok kritik bir karşılaşması var ve bu maçta iki buçuk üç buçuk üst e, sarı kart, yani kart e, iki buçuk üst kart oynayalım dedik. Maçta dört kart çıktı sanırım. Yani dört kart çıktı. Bu bahsimiz geldi. Bu tahminimiz, bu analizimiz geldi. Leeds United Everton karşılaşmasına biz Everton'ın kazanmasını bekliyorduk zaten. Hani Everton'ın ben bu maçta kazanmasını bekliyordum. Ama isteyenler gönül rahatlığıyla bu maçı takip etmek isteyenler Everton'ın bir gol atına, bir gol atmasına girebilir. Bu bir gol atması oynayabilir dedik. Maçımız geldi. Everton iki gol attı. Karşılaşmamız geldi. Bir diğer karşılaşmamız Liverpool Brighton karşılaşması. Biz bu maçta da maç sonucu bir oynayabiliriz dedik. Maçımız gelmedi maalesef. Birçok sakatlık, birçok e, hak etmedi açıkçası. Liverpool bu maçı kazanması için bir şeyler yapmadı. Bu maçta istediğimiz gibi sonuçlanmadı. Arkadaşlar bakın sizlere şunu söyleyeyim. Yani biz burada kaç kupon üst üste kazandık. Bak kazandık, sizlere kazandırdık yani bu kuponları ücretli paylaşmadık. YouTube kanalımızda herkese açık bir şekilde paylaştık. Bakın Hem tahmin paylaşıyoruz, hem skor olarak paylaşıyoruz, hem yani bir bakarsanız yani birçok tahminlerimiz, birçok kuponlarımız, birçok skorlarımız kazandı. Yani ben yaklaşık bir haftadır, on gündür seriye taktık, kazandırdık. En son Liverpool'dan kaybettik. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu, yani bir gün kaybettik ama neden kaybettiğimizi öğrendik. Birçok sakat, birçok e, istenmeyen sorundan bugün istemediğimiz bir sorun oldu. Ben sizlere beş maç paylaşıp da dört tanesi maçım gelmiyor. Yani beş maç paylaşıp da dört tane maçım gelmesi hani anlarım. E, veya hani sekiz maç paylaşırım. iki tanesi gelir, altı tanesi gelmez. O tutan iki tane karşılaşma yüceltirim, kazandık, para kazandık demiyorum. Ya da beş kupon paylaşıp bir tanesi tuttuğunda, dört tanesi yattığında o tutan kuponu yüceltip dört tane yatan kupondan hani onları şey yapmıyorum. Ben sizlere bir kupon veya bir tahmin veriyorum veya bir maç paylaşıyorum, artık neyse artık ondan full çekmeye çalışıyoruz. Biz tereyağından kıl çekercesine başarılı olmak istiyoruz ve bizim kanalımızın potansiyeli ve beklentisi her zaman yüksek. Ben burada beş maç paylaşıp da dört tanesi gelmeyip bir tane maçım geldiği zaman aa tutturduk kazandık demiyorum. Hani bizim e, analizimiz, bizim amacımız, bizim beklentimiz, bizim potansiyelimiz her zaman yüksek. Umarım bugün de e, takipçilerimize bir farkımızı gösteririz. E, tabii ki siz de bir göz atın arkadaşlar. Hemen karşılaşmalara geçmek istiyorum. E, Göztepe Yeni Malatya karşılaşması. Arkadaşlar ben bu karşılaşmada e, güzel bir karşılaşma bekliyorum. Öncelikle Göztepe'den bir gol atmasını bekliyorum. Malatya'nın bu formuyla Malatya'da gol atmasını bekliyorum. Ben e, ligde, ligimizde bugün bu maçta güzel karşılaşmanın olduğunu düşünüyorum ve erken saatte oynanmasının da bir avantajı olduğunu düşündüğümden e, ben bu karşılaşmada sizlere e, karşılıklı gol var oynamanızı öneriyorum. Aklımdaki skor arkadaşlar iki bir Göztepe kazanır ya da iki iki biter. Yani ya iki bir ya iki iki ayarında bir karşılaşma bekliyorum. Ben sizlere bu maçta karşılıklı gol var oynamanızı öneriyorum arkadaşlar. Güzel bir karşılaşma olmasını diliyorum. Göztepe kendi sahasında kolay kolay maç vermeyen bir takım. En azından hani maçı verse bile birçok pozisyona giriyor, rahat rahat pozisyona giriyor, rahat rahat ataklara giriyor. Yani kendi sahasında güzel futbolunu yansıtan bir takım. Yeni Malatya'ya bakıyoruz. Yeni Malatya bu formuyla hani neden gol atmasın diyoruz. Biz bu karşılaşmada Yeni Malatya'dan da bir tepki verebilmesini bekliyoruz. Biz, biz e, bu karşılaşmada iki bir ya da iki iki bir ayar ayarında bir skor beklediğimizden dolayı karşılıklı gol var oynamamız daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Size de bu şekilde karşılıklı gol var oynamanızı öneriyorum arkadaşlar. E, tabii ki hani ben karşılıklı gol var diyorsam siz de illahi oynayın, hani yüzde yüz banko kesin demiyoruz arkadaşlar. Biz bunu her seferinde söylüyoruz. Bunu neden söylüyorum? E, son günlerde aramızda katılan birçok yüzlerce binlerce arkadaşlarımız var. E, onları aydınlatmak için hani e, Bu uyarıyı da ara ara sıkıştırmak istedim. Hemen bir diğer karşılaşmamıza geçelim arkadaşlar isterseniz. Tottenham Chelsea karşılaşması. Bu karşılaşmada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Harry Kane yok bu karşılaşmada. Harry Kane e, baktığımız zaman Tottenham'ın e, atmış olduğu otuz dört golün sadece ama sadece yirmi dört golünü e, Harry Kane atmış. Yani bir bakar mısınız? Tottenham bir takım olarak otuz dört gol atmış. otuz dört golün yirmi dört golü tamamen Harry Kane tarafından atılmış. Yani Harry Kane on iki gol atmış. on bir on iki gol de asist yapmış. Yani yirmi dört gole katkı etmiş. Direkt katkı eden bir futbolcu var ve o futbolcu bu maçta oynamayacak. Yani baktığımız zaman Tottenham'ın yüzde altmış beşi, yüzde yetmişi bu maçta olmayacak diyebiliriz. Bu karşılaşmaya baktığımız zaman bizlere goller vaat ettiğini düşünebiliriz. Veya hani Tottenham kazanabilir veya Chelsea kaybetmeyebilir. Birçok farklı şekilde bir farklı bakış açısından bu maçı değerlendirmemiz mümkün. Ama ben bu karşılaşmada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Farklı bir pencereden, farklı bir bakış açısından düşünmek istiyorum ve kazanacağımı da düşünüyorum tabii ki. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere Chelsea e, teknik direktörü Tuchel mıdır? Artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum artık. E, Paris'in eski teknik direktörüyle anlaştılar. Ben bu karşılaşmada e, ben bu karşılaşmada iki ekibin kaybetmek istemeyeceğinden dolayı hani e, Jose Mourinho tamamen bir prestij karşılaşmasına çıkacak. Çünkü geçen hafta Liverpool'a yenildi. Daha sonra e, Brighton'a yenildi. Hani e, artık Jose Mourinho da sorgulanmaya başlandı İngiltere ada takımında. E, Jose Mourinho zaten birçok iddialı açıklaması oldu. Ben burada kaç kupa kaldırdım, ben burada şunu yaptım, şunu kazandım diyerek birçok e, basın toplantısında havasını attı. Ben bu karşılaşmada Jose Mourinho'nun da hani tartışılmaya açık olduğu bir dönemde olduğu için ben bu karşılaşmada e, maçın biraz sert geçebileceğini düşünüyorum. Çünkü e, Jose Mourinho Liverpool ve Brighton mağlubiyetinden sonra bu maçı kaybetmek istemeyecektir. Çünkü baktığımız zaman hani gerçekten lige tamamen havlu atmış olacak. Bir diğer tarafta iki yüz yirmi milyon euro e, transfer bütçesi ayıran, Werner'i alan, ne bileyim birçok transfer elde eden e, Chelsea bu kadar para harcayıp da istediğini alamayan bir Chelsea bu maçı kaybederek istemediği bir yere gitmek istemeyecektir. Ben bu karşılaşmada bir taktik savaşının olduğunu düşünüyorum ve bu maçta e, aşı, hani iki takımın üzerinde bir baskı olacağını düşünüyorum. Futbolcuların, teknik direktörün, yönetimin, yani her ne açıdan bakarsan bakayım ben bu karşılaşmada birazcık sert Birazcık da kontrolsüz bir oyun bekliyorum. O yüzden ben bu karşılaşmada oynarsam e, tabii ki iki buçuk üst e, kart oynarım. Yani bu maçta e, üç tane sarı kart veya üç tane kırmızı kart, artık neyse artık bu maçta üç veya üzeri e, kartın çıkmasını bekliyorum. E, o yüzden ben bu maçta e, iki buçuk üst kart oynarsak daha gelir sanki, daha mantıklı. K G vardan alttan üstten daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk yarı bir tane sarı kart veya hani bir bakarız e, ilk yarı iki üç tane sarı kart da çıkabilir. Ya da maç tamamen e, faulsüz, sıka, e, kartsız, kırmızı kartsız da çıkabilir. Bu tamamen hani futbolcunun ve hakemin birazcık e, ha, karar verme e, şeyiyle alakalı. Hani tam net olur, kırmızı kart olur ama hakem gelir o kırmızı kart vermez. Hani örnek veriyorum, tabii ki bu hakemin de bir katkısı olması lazım bizim tahminimiz için. Ama ben bu maçta tabii ki iki buçuk üst kart oynarsak gelmesi, gelmesi daha büyük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Benim seçmiş olduğum karşılaşmalar bu yönde arkadaşlar. Katılıp katılmaya, katılıp katılmamak sizin elinizde. Ben sizlere bu maçları çıkardım. Değerlendirip değerlendirmemek tabii ki size kalmış arkadaşlar. Siz de isterseniz bir üçüncü göz olarak bir göz atın. Ben her zaman takipçilerime, değerli insanlarıma, bu videoyu izleyenlere bir şeyler katmak istiyorum. Az veya çok. Ben bir bahane üretmiyorum. Ben elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Zaten yaptıklarımı görüyorsunuz. Eski videolara girin bakın. Neler kazandırdığımızı görüyorsunuz. Ee, mesela dün e, katıl butonunda paylaşım yapmadık. E, katıl butonunda paylaşım olmadığı için e, çünkü bültende maç yoktu arkadaşlar. Doğru düzgün maç yoktu. O yüzden katıl üyelerimize fasafiso maçları vermek istemiyorum. Sıkıntı yok. Bir gün bekleriz, iki gün bekleriz. Yeter ki bekleyelim. O yüzden paylaşım olmadı. Bugün paylaşım olabilir katıl butonunda, yarın paylaşım olabilir. O yüzden katıl butonuna katılabilirsiniz. Katıl butonuna katıldığınız zaman hemen geliyorsunuz topluluk sekmesine. Buradan takip ediyorsunuz maçları. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.